Bir gün Medine sokaklarında yaşlı ve kör bir Yahudi dilenci oturuyordu. Her geçen ona hakaret ediyor, kimse yardım etmiyordu. Ama her sabah bir adam sessizce yanına oturuyor, ona yumuşak lokmalar halinde yemek yediriyordu. Dilenci ona dokunarak, "Sen kimsenin yapmadığını yapıyorsun. Keşke bu Muhammed denilen adam da senin gibi merhametli olsaydı," diyordu. Fakat o kişi tek kelime etmeden gülümsüyor ve her gün aynı iyiliği yapıyordu. O kişi Hazreti Ebubekir'di. PeygamberEfendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra onun her sabah gelip bu yaşlı adama yemek yedirdiğini öğrenmişti ve bu sünneti devam ettirmek istemişti. Dilenci gerçeği öğrendiğinde gözyaşlarına boğuldu. İşte gerçek merhamet ve sadakat.